100 yaşına ulaşmanın düşündüğünüzden daha kolay olduğunu hayal edin. Japonya'nın en yaşlı doktoru, 100'lü yaşlarına rağmen hastalarını görmeye devam etti. İlaçlardan ve katı diyetlerden uzak durmayı seçti. Her gün, aynı basit yemekleri istikrarlı bir şekilde tüketti. Vefatından hemen önce gizli sırrını açıkladı. Haydi bunu basitleştirelim, siz de hemen başlayın. ABD'de ortalama yaşam süresi 76 yıl. Japonya'nın Okinawa bölgesinde sıcaklık şu anda 29 santigrat derece, 84 Fahrenheit derece. Bu bölgede pek çok insan 100 yaşını geçiyor, yürüyüş yapıyor, yemek pişiriyor ve hatta bahçeleriyle ilgilenmeye devam ediyor. Peki, sırları ne? Ne ilaç ne de pahalı tedaviler. Tamamen beslenme biçimleri ve yaşam tarzı tercihleriyle ilgili. Doktor Shigeki Hinohara, 105 yaşına kadar yaşadı, 100 yaşını geçtikten sonra bile doktorluk mesleğini sürdürdü. Onun stratejisi neydi? Zahmetsiz yemekler mi? Düzenli rutinler mi? Hayatın küçük zevklerinden keyif almak mı? Bugün, onun benimsediği 5 temel ilkeye ve bunların 60 yaşından sonra enerjinizi, sindiriminizi ve zihinsel netliğinizi nasıl dönüştürebileceğine değineceğiz. Ama sonu nereye varıyor? Aşırı yeme alışkanlığı, hara hachibu ilkesinin ihmal edilmesine neden oluyor. Not: hara hachibu, Japon kültüründe %80 doyana kadar yeme alışkanlığıdır. Basit görünen bir fikirle başlayalım, tüketim miktarımız. Batı'da tokluk hissine ulaşmak, genellikle nihai hedef olarak görülüyor, yemeği tamamen bitirmek genellikle nihai hedef olarak görülür. Tabağındaki her lokmayı bitir. Güçlü bir şekilde tamamla. Cömert porsiyonlar daha fazla değer sunar. Japonya'nın Okinawa bölgesinde, bireylerin sık sık 100. doğum günlerini kutladığı yerde, bu hedef farklı bir bakış açısıyla ele alınır. Onlar, Hara Hachibu adlı bir felsefeyi benimserler. Bu felsefe, kişinin %80 doyana kadar yemesini önerir. Sadece %80. İşte o zaman durulur. Bunun önemi ne? Biraz daha az yemek, fazla kalori alımını önemli ölçüde azaltabilir, iltihabı düşürebilir, organlar üzerindeki oksidatif stresi azaltabilir ve diyet yapmaya gerek kalmadan sağlıklı bir kiloyu destekleyebilir. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü, National Institute on Aging, orta düzeyde kalori kısıtlamasının artan uzun ömür ve gelişmiş metabolik sağlıkla bağlantılı olduğunu ortaya koymuştur. Japonya'nın en yaşlı uygulayıcı doktoru olan Doktor Hinohara, hayatı boyunca bu prensibi benimsedi. Hafif yeme felsefesini uygulayarak, her lokmanın tadını çıkardı ve masadan hafif bir açlık hissiyle kalktı.
Enerjisini ve netliğini 90'lı yaşlarına kadar bu felsefeye bağladı. 68 yaşındaki Helen'i tanıyalım. Küçük yaşlardan itibaren yiyecek israf etmemenin önemi ona öğretilmişti. Zaten doymuş olsa bile her lokmasını yemeyi hep tamamladı. Zaman geçtikçe, yavaş sindirim, öğleden sonra yorgunluğu ve huzursuz geceler gibi belirtilerin farkına vardı. Sonra, HERAHICHI hakkında bilgi edindi. Her öğünde bir an durup gerçekten aç mı olduğunu, yoksa sadece alışkanlıktan mı yediğini sorgulamaya başladı. Sonuç ne oldu? Enerjisi arttı, uykusu düzeldi, şişkinliği azaldı ve beklenmedik bir şekilde, yemek yerken daha fazla keyif almaya başladı. Bu gece bunu bir deneyin. Yemek yerken acele etmeyin. Her lokmadan sonra nefes almak için durun ve kendinizi yaklaşık %70 doymuş hissettiğinizde bir an durup bırakın. Yeme alışkanlıklarınız sadece bir başlangıç noktasıdır. Şimdi Japonya'nın mutfak kültürüne dağılacağız ve onların değer verdiği şaşırtıcı protein kaynaklarını keşfedeceğiz. Fasulye ve bitki bazlı proteinler çoğu zaman göz ardı edilir. Oysaki bunlar, güç inşa etmek, toparlanmayı desteklemek ve sağlıklı yaşlanmayı teşvik etmek için hayati öneme sahiptir. Ancak, özellikle Batı dünyasında birçok kişinin yaptığı yaygın bir hata var, proteini sadece etle eşitlemek. Okinawa'da, yani dünyanın en uzun yaşayan nüfuslarından birine ev sahipliği yapan bu bölgede, protein kaynaklarının çoğu biftek ya da tavuktan gelmiyor. Bunun yerine, proteinler bitkilerden, özellikle soya fasulyesinden, lezzetli tofu, aromatik miso, besleyici natto ve taze edamame gibi kaynaklardan elde ediliyor. Bunlar yalnızca geleneksel yiyecekler değil, Japon uzun ömürlülük diyetinin temel bileşenleri. Peki bunun önemi ne? Uzun ömür diyeti. Peki önemi ne? Soya bazlı yiyecekler, izoflavonlarla zenginleştirilmiş, iltihaplanmayı azaltmaya ve kalp sağlığını desteklemeye yardımcı olan, prebiyotik lif içeren, eksiksiz bir bitkisel protein kaynağıdır ve bağırsaklarınızı besler. American Journal of Clinical Nutrition Research, Amerikan Klinik Beslenme Araştırmaları Dergisi, NDE yayımlanan araştırmalar, düzenli soya tüketiminin LDL kolesterol seviyelerinde düşüş, kemik yoğunluğunda artış ve bilişsel gerileme riskinde azalma ile ilişkili olduğunu ortaya koymuştur. Japonya'nın en yaşlı çalışan doktoru Doktor Shigeaki Hinohara, günlük diyetine tofuyu dahil etmiştir. Atardamarlarını temiz tuttuğuna ve sindirim sisteminin 90'lı yaşlarına kadar sorunsuz çalışmasını sağladığına inanıyordu.
73 yaşında emekli olan Frank ile tanışın. Yıllarca soya tüketmekten kaçındı. Hormonlar ve östrojenle ilgili söylentilerden etkilenmişti. Ancak Japon yüzyıllıkların hayatlarını konu alan bir belgeselden ilham aldı ve yeni bir yolculuğa çıktı. Haftada 2 kez kırmızı et yerine, bok choy, Çin lahanası, sarımsak ve zencefil içeren canlı bir tofu sote tercih etmeye başladı. Zahmetsiz, hafif, tatmin edici. 3 hafta sonra kan basıncında düşüş, eklem ağrılarında azalma yaşadı ve artık öğleden sonra uyku ihtiyacı duymuyordu. İşte asıl nokta, vejetaryen olmanıza gerek kalmadan, beslenmenizde denge kurun. Mercimek, siyah fasulye gibi besinleri dahil edin. Vejetaryen olun. Haftada sadece 2 kez yemeklerinize mercimek, siyah fasulye veya tofu ekleyin. Sonra, birçok Amerikalının göz ardı ettiği fakat Japonların sabah rutinlerinde vazgeçilmez bir yeri olan bir yiyecekte bulunan güçlü bir yaşlanma karşıtı sırrı keşfedin. Şimdi bunu daha yakından inceleyelim. Fermente gıdaların gücünü göz ardı etmek sık yapılan bir hatadır. Japonya'nın uzun ve dolu dolu bir yaşamın sırlarından biri olan bu yiyeceği keşfedin. Bu sadece bir vitamin değil. Bu sadece bir takviye de değil. Bu, sıcak, rahatlatıcı ve canlılık dolu bir gelenektir. Fermente gıdaların dünyasını keşfedin. Japonya'nın saygın hekimlerinden Doktor Shigeaki Hinohara, her güne sade bir miso çorbası ile başlardı. Onun için bu sadece bir rahatlatıcı yemekten ibaret değildi. Bu, gençleşme sağlayan günlük bir ritüele dönüştü. Miso, natto, turşu sebzeler ve fermente deniz yosunu, Okinawa diyetinin temel bileşenleridir. Bağırsaklarınızı besleyen canlı probiyotiklerle doludur. Besinlerin parçalanmasına yardımcı olan enzimler, beyin, eklem ve bağışıklık sisteminizi korumak için tasarlanmış anti-enflamatuar bileşenlerle birlikte çalışır. Batı'da ise birçok yaşlı probiyotik haplarına bağımlıdır. Ancak otantik fermente gıdalar, ek bir fayda sunar, işbirliği. Canlı mikroplarla dolu bütün gıdaları birleştirdiğinizde, hapların taklit edemeyeceği sonuçlar elde edersiniz. Claire ile tanışın, 70 yaşında, kütüphanecilikte geçirdiği tatmin edici bir kariyerin ardından hak edilmiş emekliliğinin tadını çıkarıyor. Yıllarca şişkinlik, düzensiz sindirim ve yemeklerden sonra karnında ağırlık hissiyle mücadele etti. Lif tozları, sindirim enzimleri ve raflardaki her probiyotiği denedi. Her şey, bir sabah bir arkadaşının ona otantik miso ezmesi vermesiyle değişti.
Güne sıcak miso suyundan bir yudumla başlamaya başladı. Sadece tek bir fincan. Diyetinde önemli bir değişiklik yok. Hiçbir takviye kullanmadı. İkinci haftada dönüşüm gözle görülür hale geldi. Şişkinlik mi? Kayboldu. Enerjisi, öğleden sonralarını daha parlak bir deneyime dönüştürdü. İştahı dengelendi. Gerçek güç, yalnızca bir kapsülde değil, canlı ve dinamik bakterilerin içindeydi. Sen de bunu başlatabilirsin. Sıcak suda eritilmiş bir kaşık miso içebilirsin. Ya da birkaç dilim doğal olarak fermente edilmiş turşunun tadını çıkarabilirsin. Bu sadece bağırsak sağlığıyla ilgili değil. Zarif yaş almak dengeyi bulmakla ilgilidir. Şimdi batıda tabu olarak görülen besin gruplarından birine geçelim. Japonların günlük diyeti, sağlam kalp sağlığı ve temiz damarlarla sıkça ilişkilendirilir. Karbonhidratlardan kaçınmak ve tatlı patatesleri es geçmek. Dürüst olmak gerekirse, batıda karbonhidratlar artık dürüst olmak gerekirse adeta bir düşman gibi görülüyor. Bu ifade her yerde yankılanıyor, fazla kilolardan kurtulmak için karbonhidrat alımını azaltın. Özellikle yaşlılar için nişastadan uzak durmaları öneriliyor. Ancak gerçek şu ki, tüm karbonhidratlar aynı değil. Örneğin Okinawa'da düzenli olarak tüketilen bazı karbonhidratlar, potansiyel olarak daha uzun bir ömre katkıda bulunabilir. Hadi Japon mor tatlı patateslerinin dünyasına dağılalım. Onlar sadece canlı renklere sahip değil, aynı zamanda muazzam bir güce sahipler. Dikkat çekici şekilde, Okinavalı asırlık insanların günlük kalori alımının %60'ından fazlasını oluşturuyorlar. Peki onları diğerlerinden ayıran ne? Bu patatesler, kan damarlarını koruyan ve lif sayesinde hücresel yaşlanmayla savaşan antioksidanlar olan antosiyaninlerle doludur. Kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur, potasyum ve C vitamini sayesinde sindirimi destekler. Bu da sağlıklı bir kalp ve güçlü bir bağışıklık sistemi için hayati önem taşır. Düşük glisemik indekse sahip oldukları için şeker çöküşleri yaşamazsınız. Doktor Shigeki Hinohara, tatlı patatesleri sıklıkla pirince tercih ederdi. Onların vücuda nazik bir dokunuş sunduğuna ve aynı zamanda güçlü bir koruma sağladıklarına inanıyordu. Koruma. Ulusal Sağlık Enstitülerinden gelen araştırmalar, antosiyanin açısından zengin gıdaların Japon tatlı patatesleri gibi damar fonksiyonunu iyileştirdiğini, iltihabı azalttığını ve yaşlı yetişkinlerde bilişsel gerilemeyi yavaşlattığını ortaya koyuyor.
Size Paul'u tanıtalım, 69 yaşında, diyabet riski taşıyor. Bitkin ve yılgın bir halde, tüm karbonhidratlardan faydalı olanlar da dahil uzak durmaya çalışıyordu. Ancak enerji seviyeleri hızla düşüyor, tatlı isteği artıyordu. Diyetisyeni ona buharda pişirilmiş Japon tatlı patateslerini denemesini önerdi. Yağda pişmemiş, şekerli kaplamalardan uzak, sade ve doğal. Paul öğle yemeğine yarım fincan eklemeye başladı. Sadece 2 hafta içinde öğleden sonra boyunca enerjisinin sabit kaldığını fark etti. Tatlı isteği azaldı, kan şekeri seviyeleri ise son aylardaki en dengeli haline ulaştı. İşte buradaki kilit bilgi, karbonhidratlardan korkmanıza gerek yok. Tıpkı Japonların yaptığı gibi, seçimlerinizi dikkatle yapın. Şimdi gelin, Japonya'nın en deneyimli hekiminden alınacak en büyük dersi keşfedelim. Bu yediğiniz bir şey değil. Bu bir düşünce tarzı. Kapatmadan önce, çoğu zaman gözden kaçan önemli bir detayı hatırlatalım. Tükettiğiniz öğünlerden bile daha etkili olan bir güç vardır, önünüzdeki yemekten çok daha fazlasıdır. Onu nasıl tükettiğinizle ilgilidir. Doktor Hinohara, beslenme alışkanlıklarına esnek bir yaklaşım benimsemişti. Kalori ya da makro takibi yapmazdı. Her sabah, onu yaşama bağlayan keyifli ve sade bir ritimle hareket ederdi. Güne, bir kase miso çorbası, ferahlatıcı bir yürüyüş ve okumanın keyfiyle başlardı. Aşırı yemekten kaçınmayı, kısıtlamadan değil, bedenine duyduğu derin saygıdan dolayı tercih ederdi. Asansör yerine merdivenleri seçerdi ve bu alışkanlığını 90'lı yaşlarına kadar sürdürdü. Merakını hep canlı tuttu, ilgi çekici dersler verdi, anlamlı kitaplar yazdı ve sürekli gülümsedi. Bir keresinde şöyle demişti, genç kalmak istiyorsanız, eğlenceyi kucaklayın. 71 yaşındaki Marie'yi düşünün. Bir zamanlar etiketlerin cazibesine kapılmıştı. Orada az karbonhidrat, burada şekersiz ürün. Ancak bu onu sürekli diken üstünde tuttu, bir sonraki kurala yetişmeye çalışıyordu. Sonra Hinohara'nın hikayesini öğrendi. Bir dönüşüm başlattı. Sabahlarını 20 dakikalık yürüyüşle geçiriyor, yemeklerini yavaş yavaş tadını çıkararak yiyor, öğleden sonra çayı için zaman ayırıyordu. Hepsi bir anlık huzuru kucaklamak içindi. Penceresine otlar ekmeye başladı, büyümelerini heyecanla izliyordu. Bu ritim her şeyi değiştirdi. Sağlık, yalnızca fiziksel değil, duygusal, zihinsel ve daha fazlasını kapsar, sadece fiziksel olanı değil, duygusal, zihinsel ve ritmik boyutları da içerir.
Birlikte keyifle yediğimiz yemekleri düşünürken bunu aklında tut. Sadece proteini saymakla yetinme. Sakin sabahların huzurunu kucakla. Şekeri azaltma yaklaşımını dönüştür. Kahkahanın neşesini artır. Beslenmeni değiştir. Ruhunu besle. Nereden başlayacağını bilmiyorsan, basit tut. Neşeyle başla. Yolculuğuna, 105 yaşına kadar yaşamış ve her adımda neşe saçan o doktor gibi başla. Şimdi, 5 ilkeyi özetleyelim ve nasıl başlayacağını keşfedelim, her seferinde küçük bir adım atarak. Şimdi durup konuştuklarımızı birleştirelim. Bu stratejiler basit. Bunlar, dünyanın en uzun yaşayan insanlarının her gün benimsediği küçük değişiklikler. Japonya'nın en yaşlı doktorundan ilham alarak, bugün uygulamaya başlayabileceğin 5 basit değişikliği keşfet. 1. Karnın %80 doyana kadar yemeği bırak. Sindirimi destekler, enerjiyi artırır ve uzun ömür sağlar. Tam doygunluk hissine ulaşmadan durmayı öğren. 2. Bitki bazlı proteinleri artır. Tofu, mercimek ve edamame gibi. Hazırlaması kolay, vücuda nazik. 3. Fermente gıdaları beslenmene dahil et. Bir kaşık miso, üzerine ekşi turşu ile birlikte. Yararlı bakteriler. Turşulanmış sebzelerin keskin tadı, bağışıklık sisteminizi güçlendiren ve bağırsak sağlığınızı artıran faydalı bakteriler. Akıllıca seçilmiş karbonhidratlar, örneğin tatlı patates gibi. Sizi enerjik tutar ama çöküşe neden olmaz. Sadelikle dolu bir yaşamı benimseyin. Besleyici yemeklerin tadını çıkarın ve neşeniz parlasın. Bu sadece karın doyurmakla ilgili değil. Pancar hakkında, özü hakkında, mutluluğu hakkında. Hepsi bununla ilgili. Bu küçük değişimlerin her biri kalbinizi besler, zihninizi keskinleştirir, sindiriminizi güçlendirir ve bağımsızlığınızı artırır. En büyük avantaj mı? Her şeyi bir anda değiştirmek zorunda değilsiniz, adım adım ilerleyebilirsiniz. Tek bir adımla başlayın. Bir lokma, bir alışkanlık, her kaşık arasında bir nefes. Bugün hangisi sizinle daha çok örtüşüyor? Yorumlarda düşüncelerinizi duymayı çok isteriz. Sizin kararınız, izleyen bir başkasına ilham verebilir. Yaşlı bireylerin yaşlı değil, genç hissetmesini sağlayan ve çok sevilen bir sağlıklı gıdayı yakında açıklayacağız, takipte kalın. Artık bu konuyu toparlama zamanı. Daha uzun bir ömür için kusursuz bir plana gerek yok. Bugün küçük ve tutarlı adımlarla başlayın. Misoyu tadın, bir tatlı patatesi buharda pişirin ve öğle arasında gülümsemeyi unutmayın.
Her küçük alışkanlık önemlidir ve fark yaratır. Bu, sadece yaşadığınız yıl sayısını artırmakla ilgili değil. Yaşadığınız yıllardan çok, yıllarınıza canlılık katmakla ilgilidir. Kim benimle? Bugün uzun ömür yolculuğuna çıkıyorsan yorum bırak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Vücudunuzun yaşlanma sürecini fark ettiğinizden daha fazla hızlandırıyor olabilecek bir sağlık gıdasını keşfedin.